Meydan savaşı var, meydan savaşı.
Baba da hiç.
Hiç. Acaba onu ısırdılar mı? Bir ayağa kalksa falan.
Sen yemek getir de elinde dolandırsınlar.
Getirdim, getirdim. Getirdim. Oy benim oğluma bak. Cesaretine bak. Bir kişi kaç kişiye bağlı?
Vallahi ne yaptı biliyor musun? Hop dedi. Öyle, öyle.
Versene.
Hop, hop dedi.
Al. Bu oğlan niye kalkmıyor?
Ah, ah dedi. Bunu eline mi geçiriyorsun?
Öyle yap istersen. Yağlanacak. Köfte de var. Hepsine ver. Gel benim akıllı oğlum. Gel o ne tatlısı. Onlar mamamacık yapıyorlar. Ben ona döveyim döveyim. Gel. Gel benim oğluşum ya. Sen çok akıllısın ya. Ama öyle olmaz ki. Dökeceksin.
Geçeceğim dur.
Ama olmaz ki böyle. Ya öyle değil, köfteler gitti. Ha. Benim oğlum çok tatlı.
Gel. Gel oğlum.
Gel İskoçyalı gel. Ya. Ona şey ver. Ver onu bana. Sen ona tavuk ver. Gel benim oğlum. Anne tatlısı. Anne senin tatlısı. Tatlı da tatlı. Çok tatlı. Ye bakalım annem. Neden beğenmedin mi? O benim oğlum. O benim akıllım. Kuyruk havada. Nasıl yesin şu an ger- gergin. Alan kavgasındayız. Gel kızım sen ye bari. Al annem ye. Ye ye. Ye kızım ye. Hop. Ay düştü oraya. Dur annem vereceğim vereceğim. Al. Al kızım. Hı. Aa yemedi. Ay bu buna fızacak, ben kaçıyor. Vallahi hır...
Tamam ona onu kovaladı. Gel.
Görüyor musun? Ona ayrı bir yerde verelim ya. Çocuğa yedirmiyor bu. Sen dök onu. Evet avuçla. Yazık ya, benim oğluma yedirmiyorlar ya. Annem yemiyorlar. Sen baban niye böyle yapıyor? Kız yesene, yesene tatlım, yesene. Şimdi İskoçyalı burada. Gökyüzünün kafasını okşayamıyorum ne yazık ki. Kızıyor. Burada köfteler var.
Ona mı vereyim?
Yerse ver. Bir tane de oraya bıraktı, onu alayım. Ay. Aha. Bir tane de burada bıraktı. Dur. Bağırma. Aa köfte vardı burada.
Lan poşet düştü. Lan poşeti aldın köfteyi alacağına.
<laughs> Annem o boş boş.
Alo köfte buradayım.
Bebeğim o boş. Annem boş. Git baba versin.
Ay bunu alacağına. Gel gel.
Burada bir tane köfte vardı ya. Heh, buldum. Tamamdır. Hı. Gel gel.
Arada dur. Arada durayım da.
Minnoş kız.
Gel.
Kız burada ya, köfte var gel. İki tane. Ay çocuğum burada.
Bana bak gidiyor. Bu da bu da bu da gökyüzü gibi gitti onun yerine onu kovdu oradan.
Çocuğum çocuğum. Dur ay. Sen bunu şeye babaya ver o zaman köfteleri yesin yazık.
Köfteleri veriyorum.
Yok al al.
Al oğlum. Kaçıyor yazık.
Hemen ye ye ye.
Gel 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 oğlum.
Şeyden korkuyor. İskoçyalı'dan korkuyor.
Evet, gel. Dur dur.
Ya kız gel buraya, baban yesin, hiç yemedi baban. Gel İskoçyalı gel.
Oyuncak.
Gel anneciğim gel. Hadi ye. Ye bebeğim ye. Ama ye. Ağzını alıp kenara atma ye.
Hadi.
Bu da yemiyor.
Ay.
Baksana. Kırmızı kırmızı atmış her yere bunlar.
Ha, dalak onlar herhalde.
Ona bakıyor biliyor musun oradan?
Evet.
İskoçyalı'ya bakıyor, yiyemiyor.
Ayağına bir şey yapıştı. Bu da yemedi.
Yemiyor, yiyemiyor. Al oğlum gel.
Benim
Ana yedirmiyor hayvana ya.
şey, İskoçyalı biraz gergin, o yüzden yaklaşmak istemiyorum fazla. O diğer köpekler öyle bir ağız dalaşı yaptılar ya. Kızım bir dur, baban yemek yesin ya.
Aa.
Eh vallahi ya. Aa gel.
Sen şöyle yürü o tarafa, koştur peşine.
Gel gel gel. Gökyüzü gel gel gel. Şşt, şşt. Hay Allah'ım ya Rabbim ya.
Gökyüzü.
Ne olacak bu çocuk böyle ya?
Gökyüzü.
Ay kene gibi ha. Vallahi yedirmiyor. O da bitiriyor. Ona da bir şey kalmıyor. Kız Gökyüzü kime diyorum? Ay rahat bırak. Gel. Gel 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 gel. Gel küçük küçük küçük.
Gökyüzü.
Gel gel gel. Gel gel gel. Şşt, küçük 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 küçük. Gel götür götür götür. Gel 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 gel. Ay bak burada ne var? Bak buraya atıyorum. Hop. Attım içine hop. Dur dur anneciğim dur. Acık sabırlı ol.
Abi kemik köfte yemiyor bu ya. Kemikleri yiyecek gene güzel.
Ay kemikler de şey.
Bak yemiyor hayvan.
Evet köfte yemediler, enteresan. Hay bu da yemiyor. Bu da alıp alıp götürüyor. O, onu koy bari önüne.
Ben bunu koyacağım önüne.
Ha onu koy.
Bak gölgeye gitti, araya girdi.
Dibe girdi. Korkuyor. Bu İskoçyalı da az değil ha. Babaya yemek yedirmiyor.
Ha, almış önüne patatesinin arasında köfteyi böyle.
Ha ha ver ver diğerlerini ver, oradalar bak.
Bu salak aç kalsın. Mal mal.
Bu da deli işte. Kız buraya gel. Cimcime seni. Ay. Yok annem yok, biz size karışmaya gelmedik. Tatlı kızlar. Yok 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 gel gel. Sen kaşar seversin. Niye yemiyorsun? Yesene. Kaşar. Ya bebeğim sen seviyorsun.
Gökyüzü.
Bu kaşarı seviyor ya.
Bak gol oldu. Sen de götürdün İskoç kemikleri.
Allah bitiriyor İskoçya.
Hadi çatır çatır yedin.
İskoçyalı bitiriyor. Gel annem. Benim kızım kalsiyum istiyor belki. Ama öyle atmak yok. Olmuyor öyle.
Çatır çatır yedin kemikleri İskoç.
Al anneciğim ye buradan. Ye bebeğim.
Aferin oğlum. Aferin İskoç.
Hı.
İyi bak havlıyor, koruyor burayı, bize bir şey yapmıyor ama. Bizi de besliyor.
Da ben bugün biraz pek yaklaşmayayım dedim o yüzden.
Evet olsun. Yok yok gergin değil.
Biraz gergin. Benim tatlı oğlum. Bu da benim tatlı kızım. Ya tabağını orada niye oraya götürüyorsun ya? Bu huyundan vazgeç.
Cimcime. Bak zayıf kalıyorsun ha. Oynayacağım diye. Yemekle oynanmaz. O tabak bitecek. Aha fark etti.
Yok fark etmedi o.
Şeye gidiyor. Vallahi babaya gidiyor. Aha gidiyor vallahi. Ah gitti gitti gitti. Ay yazık ya.
Hayda, iş çıkarıyor bu da bize.
İçinden biraz al da ver ona uzaktan ya. Ah kuzum benim.
E buraya dökmüş kemiklerini.
O kemikler ne yiyecek artık?
Ne kemik yemiyor mu köpek?
Ya sen e, İskoçya'nın önünden al biraz daha kan. Yesin ya babaya. Bunların da böyle bir huyu var.
Geçmiş olsun. Onu ver bakayım yer mi acaba?
Bunun neyini yiyecek? Burada kaşarlar var.
Yemez değil mi?
Yok. Belki yer, belli olmaz. Açsa yer. Ne yapacağım? Dökeyim mi?
Dur.
Heh. Kızım sen ne cimcimesin kız.
Ya bir git artık.
Sen git İskoçyalı'yı oyala da baban yesin biraz. Hakan seni takip ediyor, ver.
Yok etmiyor.
Geliyor arkanda.
Yok bakıyor.
Koysana yere. Koy koy, o gelir. Bakıyor çünkü. Gel kız buraya. Kız.
Bırak onu bırak. Kemik yiyor lan bırak.
Ay ne inat ya. Bu ne yiyor benim oğluşum? Ne kaldıysa onu yiyor artık. O benim oğlum.
Vallahi yemedi yazık.
Ah burada bir tane gırtlak var.
Köfte.
Ama nasıl alayım içinden şimdi?
Köfte yiyor veya et yiyor. Yemedi.
Ya bir şey yaparsa bana?
Yemedi.
Kızarsa yemez tabii. Et varken. Bu kaşarcı, bu kalsiyumcu.
Bitirdi mi o? Bir şey kalmadı.
Orada bir tane gırtlak var. Onu alabilir misin?
Hangisi?
Bak orada dipte. Bak orada orada.
Bu gırtlağı alabilir miyim?
<laughs> Alabilirsin.
Ah, ah İskoçyalı.
Al, al kızım. Al İskoçyalı ye. Ye bebeğim. Ye aşkitom. Aşkların totoşu. Görme ama babayı görme. Yok orada bir şey. Çiş yapıyor.
İşiyor lan. İskoç üstüne işiyor. Üstüne.
Kaç.
Aldı bak gırtlağı gitti.
Gidiyor. <laughs> İyi bari o da bir şey.
Suya gidiyor.
O biraz köfte yedi değil mi? Köfteler nerede?
Köfteleri o bu yuttu.
Ha.
Tabii, önünde karşıladı da su içti gene.
Şey İskoçyalı yemedi zaten. Şey de yemedi.
Evet.
İyi bunu koyalım oraya da yesinler.
Evet.
O diğer gelenler yerler. Tabağa götüreyim.
Bak su içiyor. Nasıl içiyor değil mi? Susadı.
Lakır lakır içiyor. Bu.
Su da azalmış ha.
Evet. Gel oğlum. Gel annem. Gel bebeğim. Ah, ye. Benim akıllı oğlum. Tatlı oğlan, tatlı oğlan.
Bulamadın mı bir şey? Aç mı kaldın?
<laughs> Canım ama vermiyor mu bu abi ya?
Tam doymadın tabii.
Bu abi biraz sinirli sinirli. Heh. Kapatalım.